Bu cumartesi
Biri hızlı ve sempatik, diğeri hırçın ve güzel. Oyun içinde oyun.
Hmm, hiç fena olmamış aslında. Yalnız bunun devamını getirmemiz gerek. Olması için iki mısra daha yazmamız lazım. Melek.
Kendinizi güzel zannediyorsunuz ama daha güzelsiniz.
Ne diyorsun lan sen?
Komiserim bana vurdu.
Pardon memur bey.
Ben de artık yavaş yavaş kalksam diyorum. Yok, yok, kalkayım. Hem yarın yine gelirim, seninle birlikte pirinç ayıklarız Charlie'cim. Nereye Charlie? Beni korkutuyorsun Charlie. Charlie, Charlie, aman Allah'ım. Charlie, Charlie. Dur, dur, aklını mı kaçırdın sen? Hayır. Gelme, gelme Charlie. Charlie gelme. Aman Allah'ım. Charlie, ne yapıyorsun? Gelme üstüme Charlie. Hayır yapmadım Charlie. Charlie. Yapma Charlie. Dur yapma Charlie. Charlie. İmdat.
İnşallah.
Yapma. İmdat. İyi akşamlar Nail abla. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cilpişim dur, nereye gidiyorsun? Cilpişim.
Charlie, ne yaptın sen yine? Sana diyorum. Sen ne yaptın? O ne?
Ulan, ulan yoksa bu onun sütyeni mi lan?
Ver bakayım şunu.
Yedim ulan seni.
Ver, ver.
Allah! Ah! Abla sen şimdi o sütyeni bana hediye et. Ben de senin ömür boyu bütün bulaşıkları yıkayayım, olur mu abla?
Olmaz.
Camlarını sileyim.
O da olmaz.
Bir daha hiç kapınızı çalmayayım.
Bak o olur işte.
Kabul. Elveda ablacığım. Hadi ver şunu bana.
Çekil. Saçmalama.
Ya! Aman be!
Saçmalama. Çabuk içeri gir. Gir içeri. Gir. Seninle daha sonra içeride görüşeceğiz. Seni gidi kıllı sapık seni.
Seni gidi kıllı sapık. Ablacığım izin ver en azından bir geceliğine bende kalsın şu ya.
Saçmalama dedim. Hadi sana Allah rahatlık versin. Hadi çocuğum hadi.
Ya şimdi elimdekini gördükten sonra beni bir daha uyku tutmaz ki.
Hadi. Hadi dedim hadi.
Ya bırak, ben nasıl uyurum şimdi, onu gördüm ben ya.
En azından bir gecelik alacakmış. Yok artık. Aa, iyi akşamlar Muhallek Hanım. İyi akşamlar Gülle Bey.
Millet iyice sapıttı yahu.
İyi akşamlar. <laughs>
Yürü hanım yürü.
Charlie. Sen bittin oğlum. Sen bittin.